Al kız da buradan al. Gel kapat şunu. Güzel lan. Ortası var güzel. Bak mesela burası çocuk çocuk var. Bak orada yapacağız ha.
Bak bak. Bak bak bak.
Bak bak bak.
Anla. Kübra anla.
Bak.
Anla.
Bak çumura bak.
Herkese selamlar arkadaşlar. <clears throat> Selamlar, aleyküm selam. Fulya Hanım aleyküm selam. Mehmet aleyküm selam. Hüseyin Çetin selamlar, hoş geldiniz. Öncelikle 15 Temmuz sebebiyle bugün borsamızın kapalı olduğunu şöyle bildirelim. Sonrasında bugün tabii ki borsamız yok ama nerede olduğumu tahmin edenler vardır. Şöyle göstereyim. Burası da Hacı Bektaş ilçesi arkadaşlar. Nevşehir'imizin <clears throat> güzel ilçelerinden birisi. Hacı Bektaş ilçesindeyim şu an. WhatsApp numaramı da aşağıya sabitlerim. Kayseri değil burası. Hacı Bektaş Türbesi arkadaşlar. Şöyle size bir hemen göstereyim. Bugün tabii borsamız kapalı olduğu için şöyle size de biraz gezdireyim. <clears throat> Tabii bedelli bedelsiz konusuna gireceğim bugün. Gürbüz Tatlı aleykümselam. Birçok <clears throat> hisse şimdi bedelliye gidiyor. Bu Galatasaray dahil. Ama birçok bedelli de düşüşler oldu. Son bu Peker GYO'da bir <clears throat> yükseliş gibi duruyor ama ben birçok hissenin bedelliği para toplamak amaçlı yaptığını düşündüğüm için de açıkça söyleyeyim sizlere. Ben bedellinin girilme konusunda olumlu bakmıyorum. Birçok hissenin bedellisine girmenizi tavsiye etmem ama hani böyle Peker GYO'nun Rüçhanı gibi böyle yükselenler varsa satabilirsiniz. Zaten birçoğunun Rüçhanı da Trabzonspor gibi böyle batık hisselere, biraz da Trabzonspor gibi zararda olan, para toplayıp zararlarını kapatmak isteyen birçok şirket bedelliye gidiyor. Onun için dikkatli olun.
Bedelliye gideceğiniz hisselerde dikkatli olun arkadaşlar ve bizlere <clears throat> şimdi burada da canlı yayın yapıyorum. Fazla da ilgi çekmek istemiyorum arkadaşlar. Burada turistler de var. O yüzden biraz ses tonumuzu düşürdük. Kusura bakmayın. Ama ses inşallah anlaşılıyordur. Yani Trabzonspor'a ben çok söyledim. Hatta canlı yayında yaptım. Kesinlikle bulaşmayın diye anlatmaya çalıştım. O tür bedel zarar durup da bedelliye gidenlerden kesinlikle biraz uzak durun. Şöyle size birer dakika bir gezdireyim arkadaşlar. Ondan sonra sohbetimize devam edelim. Tabii şimdi burada gezenler olduğu için onların ilgilerini dağıtmak istemiyorum. Burası da Hacı Bektaş Veli'nin türbesi arkadaşlar. İlla ki yani faiz indirimleri illa ki burası Hacı Bektaş ilçesi türbesi burası da arkadaşlar. Şöyle size göstereyim bakın.
Ne yapıyor? Bu kadar.
Şu ileride kölge bir yere geçeyim. Burada duracağım arkadaşlar. Bugün de sadece bir 15 Temmuz olduğu için şöyle gezme amaçlı, yoksa Ağustos'ta oluyor bu ziyaret günleri. Bence dağılınmaz. Fulya, öncelikle ses görüntü nasıl arkadaşlar? Biraz bir rüzgar var. Ses görüntü inşallah iyidir.
Recep kardeşim aleyküm selam. Zaten elektrik devam. <clears throat> Ses görüntü nasıl arkadaşlar? Şöyle sesi bir görüntüyü tam alalım. Biraz rüzgar var, o yüzden sesim net anlaşılmasını istiyorum. Yeşil hissesi alınır mı demiş. Biz daha önceden almıştık. Ray nasıl topluyorum abi demiş Şahin Ataş. Uzun vade toplayabilirsin diyelim. Burası bizim Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesi. Tabii ki burası da türbesi arkadaşlar. Onu göstereyim.
Bir tane su yerine şey yapmıyor. Köpeğe bak, köpeğe bak. Korkmuyorum ki. O saldırmak için.
Van'a selamlar olsun Hazar kardeşim. <clears throat> Şöyle biraz daha sakin yere geçelim arkadaşlar burada. Evet, böyle sakin bir yerde yapmak daha güzel. Çünkü kalabalığın orada seslerimiz de anlaşılmıyor. Konuşmak istediklerimiz de net bir şekilde izah edemiyoruz arkadaşlar ama evet arkadaşlar, şimdi tekrardan bir hoş geldiniz diyelim. Tekrardan şöyle bir bakalım, sorularınızı alalım. Bugün Hacı Bektaş ilçesinin türbesindeyiz ama sorularımız biraz geç alıyorum çünkü yoğunluk olduğu için fazla canlı yayınımızı yoğunlukta takip edemiyoruz ama şu an sakin bir yere geçtim. Şimdi sorularınızı alalım. Güzel bir şekilde cevaplamaya gayret edelim arkadaşlar. Öncelikle WhatsApp numaramı belirtelim. 0553 364 14 31 aşağıda yazıyor arkadaşlar. Oradan yazabilirsiniz. Bizlere ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan bugün hisse vermeyeceğim ama sizlere bazı hisselerden bahsedeceğim. Örneğin Peker GYO'dan bahsedeceğim. Çünkü Fulya sürekli soruyorlar diyelim. Peker GYO alınır mı? Bir saldı, şimdi bedellisi var. Rüçhan'ı çok güzel gidiyor. Rüçhan'ı 3 defa %50 yaptı. Yani 15 katı yaptı bir hafta olmadan. Bence şöyle söyleyeyim sizlere. Elinde Peker GYO olanlar Rüçhanlarını satsınlar. Çünkü yeterince yükseldi. Alımı da var. Ama Peker GYO'yu şimdi buradan almak, bedellisine girmek akıl kârı değil. Onu daha önceden almış olsak gerekirdi. O yüzden geçiyoruz. TGS dış ticareti mi soruyorsun Nevzat kardeşim? Oradan TGS dış ticareti. Ben 68'lerden orta vade verdim. Şu an 110'larda, 115'lerde daha da gider. Daha da gider. O yüzden TGS dış ticarete devam. <clears throat> Laro son ligde durumları beklerim demiş. Hüseyin kardeşim, ben satış yerini WhatsApp grubunda vereceğim. WhatsApp'tan yaz. Sana da söylemiştim. WhatsApp grubuna alayım. Laroso'yu biz daha önceden 5'lerden satmıştık. Sonra aşağıya düştü. Tekrar aldık. Yine satış zamanını veririz. Hocam Artemis zamanı geliyorum demiş. Geliyor. Artemis beğendiğimiz bir hisse. Ben beğeniyorum açıkçası Artemis'i. Bekleyene kazandırır diyelim. Elinde Tera olanlar, Tera'da güzel yükseldi. Yükselişlerini devam etti. Bence Tera'nın da artık karını almak, karı almasını bilmek gerekir. Bu canlı yayında şöyle bedelliye giden hisselere dikkat etmenizi söyledim. Açılışta tekrar söylüyorum çünkü bazıları hem zararda olsa dahi, örnek Trabzonspor zararda dahi olsa hani bir bedelli iki şekilde yapar şirket. Birincisi borçlarını kapatmak için, ileriye dönük yatırımlar yapabilmek için. İkincisi de yeni bir iş alacaksa, yeni bir yatırım yapacaksa. Son dönemde hiçbir şirket yeni yatırım yapabilmek için, büyümek için bedelliye gitmiyor. Çoğu borcunu kapatmak için, borcunu sıfırlamak için gidiyor. O yüzden dikkatli olun. Buna Trabzonspor da dahil. Peker GYO'nun bakın öyle ahım şahım bir uçacak kaçacak bir lot sayısı da yok ama ani yükselişlerde ve hele rüçhanlarda dikkatli olun. Peker GYO'nun da oyunları olmuyor değil. O yüzden zaten Peker GYO ara ara bedelli bedelse gider. Onun için dikkatli olun arkadaşlar. Mopaş Balsu demiş Mehmet kardeşim. Mopaş tamam ama Balsu'yu şu an için önermek istemem açıkçası. Mopaş'ta maliyetin kaç Mehmet kardeş? Bunu da biraz önce dağıtıyorlarmış arkadaşlar. Canlı yayında verdiler. Sevabına içelim.
Bugün söylediğim gibi Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesindeyim. Açılışımızı türbenin orada yaptık ama orada o türbede kalabalık olduğu için biraz da bir de ilgi çekmemek için bu tarafa geçtim. Çünkü sorularınızı daha yanıtlamakta kalabalık sesinden dolayı zorlanıyoruz. O yüzden 41'de ise güzel. Satış yeri WhatsApp grubunda. Ben 41'leri beğendim. Yani öyle abartılı almamışsın. Alaytekin aleykümselam. Anladım. Mopaş 41'de almışsın. Hocam Orça bence Orçay daha alım zamanında değil. Altın Kılıç demiş. Altın Kılıç elinde varsa bekle derim. Mehmet'e kardeşim WhatsApp'tan yaz. Mopaş'ın satış yerlerine bakacağız. Oradan vereceğiz. Mehmet kardeşim aleykümselam. Öncelikle herkese bir 15 Temmuz bu tatilde borsanın olmadığı bugün de herkese iyi tatiller dileyelim. Bugün resmi tatil oldu artık. İşte spek hareketliliklerde dikkatli olun. Yanlış hisselere kapılmamak gerekiyor Gürbüz kardeşim. Yani illaki olacaktır böyle sizlere 5-6 tavan yapıp sonra siz 10 tavan gider diye düşünürken oralardan sizlere vermek isteyenler olacaktır. Dikkatli olun. Spek hareketlilik hisselerinden kaçının. Ya bazen bakıyorum tabii birçok sosyal medyada böyle yayın yapanların birçoğu hani bedelli de gidiyor, bedelsizden çıkıyor, mali analizlerden işte grafiklerden falan bahsediyor ama bütün hissenin grafiği, mali analizi birbirinden farklıdır. Bütün hissenin durumu, şartları, patronu, her şeyi farklıdır. Sektörü farklıdır. Piyasası farklıdır. Yani her hisseleri aynı olarak görmek veya bir hisseyi bir sonraki hisseye benzetmek aynı değil bence. Bir hisse 5 tavan yaptı diye diğer hissede 5 tavan yapacak diye bir durum yok. Borsa yorumcuları topladılar mı abi? Senden başka kimse gözükmüyor bugün. Emniyet topladı galiba demiş. <laughs> Onları toplasınlar. Yanlış yapanları toplasınlar değerli kardeşim. Biz doğru yolda olduğumuz için bize kimse bulaşamaz. Biz sizlere yardımcı olabilmek için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Zaten o borsadan yayın yapanların birçoğu da ilerleyen bir iki sene sonra kaybolur gider. Ama biz her zaman buradayız. Her zaman da devam edeceğiz. Deniz GYO almıştım. Tamam yap, bekle derim Fulya. Sormuştum da biliyorum. Bence bekle derim Deniz GYO'yu. Merit hissesi alınır. Tabii ki katılım endeksine uygun değil ama döviz girdisi en iyi hisselerden birisi Merit. Bence buralardan alınır. Paseo da maliyet kaç tulip? Tulip mi? Tulin mi? Paseo tabii inşallah yukarılardan almamışsındır. Mehmet kardeşim teşekkür ederiz. Dofer şu an inan bana gündemimde yok yani.
Lilak kağıt halka arz olduktan sonra hiç kazandırmayan hisselerden birisi. Koton'la beraber olmuştu. Halka arz hiçbir şekilde de kazandırmadı doğru düzgün. Lilak halka arz olması bile hata hisselerden birisi bence yani. Ali Aykın nereden aklına geldi Lilak? WhatsApp grubumuza da beklerim bakın. WhatsApp numaram aşağıda mevcut. Hem portföyünüze bakalım hem hafta içerisinde verdiğimiz hisselerden sizler de faydalanın arkadaşlar. WhatsApp'tan yazın, korkmayın. Kanalımıza abone olup beğenilere basın. Bu canlı yayını 20 dakikalık yapmayı düşünmüştüm çünkü Hacı Bektaş. Mehmet kardeşim WhatsApp'tan yaz, ben sana gereken şartları belirteceğim. Bak aşağıda yazıyor. 0553 364 14 31. Biraz türbeyi gezeceğim arkadaşlar. Biraz dua falan edelim. Hazır Hacı Bektaş'a gelmişken burası da tabii ki Nevşehir'in bir ilçesi. Nevşehir'in ilçelerinden, bütün ilçelerinden canlı yayınlar yapıyoruz ama burası Hacı Bektaş'ın tabii ki bir de türbesi var. Oradan da başlattık canlı yayınımızı. Oradan da bir dua yapalım. Sanika bölünmesine bence Sanika dursun. Koton'u sormuş. Koton'la Lilak aynı halka oldu. <coughs> Pardon arkadaşlar. Burva gidecek Abdican Mimar. 90'dan 100'den alın Abdi Mimar. Aşağıdan yaz Mehmet kardeşim. Bak 0553 364 14 31. Oradan yazar ise ben sana canlı yayın sonrası inşallah dönüş yapacağım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Biraz burada cereyan var gibi. Şu burası sakin yere geçmek istedim ama bakın bu boşlukta. Burası tiyatrosu Hacı Bektaş'ın. Burada cereyan var sanırım. Biraz cereyan var. Teşekkür ederim. Sizden de Allah razı olsun. Sizler de çok yaşayın, sağlıklı yaşayın arkadaşlar. Tamam. Hayır 16.91. Tamam Mehmet kardeşim. Ben canlı yayın sonrası inşallah sana dönüş yapacağım değerli kardeşim. Şartlarını yerine getirdiğin zaman WhatsApp grubuna atılacağım. Portföyüne de bakalım. Birlikte inşallah güzel hisselerde kazanmaya devam edelim. <clears throat> Esen vermiştik bir arkadaşıma. Biraz önce konuştuk. Yazıştık diyelim. Esen de çok güzel kazanmış. Elinde çok güzel dedi, durumum dedi. Baktım. Esen almış. Dagi Holding almış. Bu arkadaşımız Avusturya'da kendisi. WhatsApp grubuma birkaç sefer WhatsApp grubumda geldi. Ve şu anda da yazıştık. Portföyü çok güzel, çok güzel kârda olduğunu gösterdi. Baktım elindeki hisseler Dagi Holding, Esen.
Bunları almış. Şu an aklımda kalmamış birkaçısı ama çok güzel karı var. Yani bizi dinleyen, Esen alan, Dagi Holding alan kazanıyor yani. Güzel de kazanmış. Tamam Gürbüz kardeşim. İnşallah yaprakta da güzel kar edeceğiz diyelim. 20 dakikamızı doldurduk arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilere basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ben de türbe tarafını biraz daha gezeyim. Biraz dualarımızı edelim, gezelim. Hazır Hacı Bektaş'a gelmişken. WhatsApp numaram aşağıda yazıyor. 0553 364 14 31. Oradan yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olun. Beğenilere basın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.